Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve afdalus salatu ve temu teslimi ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Allahümme allimna ve enfa'na bima allamtena ve zidna ilmen ve fehmen ve alhiqna bis salihin. Allahümme amin. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve ahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi yessir ve la tuassir. Rabbi temmim hayr. Evet kardeşlerim, yeni bir sohbetle yine baş başayız. Bugün inşallah yapmış olduğumuz size hadis sohbetlerden bir tanesini işleyeceğiz. Bir diğer hadisimiz kardeşlerim, Allah Resulü'nün şu hadisi malumunuz, her biriniz ezberlediniz bunu. Allah Resulü buyurdu ki aleyhissalatü vesselam, ayetül münafıkı selâsün, münafığın alametleri üçtür. İzâ haddese kezebe, konuştuğu zaman yalan söyler. Ve izâ vaade ahlefe, söz verdiği zaman sözünde durmaz. Ve izâ tumine khâne, kendisine bir şey emanet olarak verilince emanete ihanet eder. Evet, hadisimiz bu normalde. Fakat bununla alakalı bir iki daha nas e, inşallah zikretmek istiyorum. Bir başka rivayette Allah Resulü buyurdu ki aleyhissalatü vesselam, evet, arba'un men kunne fihi kâne münafikan halisen. Şu dört şey kimde varsa o halis muhlis münafık. Ve men kânet fihi hasletun minhunne kânet fihi hasletun minen nifâki hatta yedaha. Kimde de bu dört tanesinden bir tanesi varsa onu bırakıncaya kadar nifaktan kendisinde bir huy vardır, bir haslet vardır. Neymiş o dört tane şey? İzâ etumine khâne. Kendisine bir şey emanet edilince ihanet eder. Ve izâ haddese kezebe. Konuştuğu zaman yalan söyler. Ve izâ ahede gadere. Söz verdiği zaman sözünde durmaz. Ve izâ khâseme fecere. Birisiyle tartıştığı zaman, kavga ettiği zaman fecere, günah işler. Yani kızgınlık esnasında, tartışma, kavga esnasında günah işler. Evet, Raval Buhari ve Müslim. Hadisimiz Buhari ve Müslim'de geçer. Yine kardeşlerim, Allah Subhanahu Teala ayet-i kerimede Nisa suresi yüz kırk iki ve yüz kırk üçüncü ayet-i kerimelerinde münafıkların bazı huylarından bahseder. Buyurdu ki Allah Subhanahu Teala, İnnel münafıkîne yukhadi'un Allah. Münafıklar Allah'ı aldatırlar. Ve huve hadi'uhum. Hakikatte Allah onları aldatır. Ve izâ kâmû ile's-salâti kâmû kusâlâ. Bunlar namaza kalktıkları zaman tembel tembel kalkarlar. Yani namaz konusunda tembellik ederler esasen. Yurâ'un nâse, insanlara karşı riyakarlık yaparlar, gösterişte bulunurlar. Ve lâ yezkurûnallâhe illâ kalîlâ. Allah'ı az zikrederler. Muzebzebîne beyne zâlike. La ilâ haulâ ve la ilâ haulâ. Bunlar her zaman tereddüt içindeler, gelgitlerdeler. Ne onlardan ne de tam olarak bunlardandırlar. Yani ne tam olarak müminlerden ne de tam olarak kafirlerdendirler. İnşallah okumuş olduğumuz nasların biraz açıklamasını yapalım kardeşlerim. Hadisimize gelince, esas hadisimize gelince Allah Resulü buyurdu ki aleyhissalatü vesselam, münafığın alameti üçtür. İzâ haddese kezebe ve izâ vaade ahlefe ve izâ tumine khâne. Konuştuğu zaman yalan söyler, söz verdiği zaman sözde durmaz, emanet edilince emanete riayet etmez. Evet kardeşlerim, hadis-i şerifte münafığın alametleri geçiyor. Ayet-i münafıkı burada münafığın yani hasleti manasına gelir. Yani huyu, alışkanlığı. Ehl-i Sünnet alimleri tarafından Yani ehl-i sünnet ve cemaatin e, bu akidesidir. Bir kimse de kardeşler imanla beraber, yani bir kimse mümin olmakla beraber aynı zamanda ne olabilir? Facir olabilir. Yani bu hadisten çıkan bir sonuç. Bir kimse imanla beraber kendisinde fıskı, fucuru, nifağı taşıyabilir. Yani bir kimse mümin olmakla beraber aynı zamanda ne olabilir? Facir olabilir. Mümin olmakla beraber aynı zamanda fasık olabilir. Aynı zamanda facir ve kendisi nifak olabilir. Evet, yapmış olduğu o günahlar onu ne yapmaz? Bütünüyle dinden çıkarmaz. Burada buyurdu ki Allah Resulü ayetül münafıkı. Burada Allah Resulü münafık kavramını kullandı. Münafık, nifak ve münafık. Kardeşlerim yine Ehl-i Sünnet'in icma ettiği bir diğer mesele bu konuda. Ehl-i Sünnet bu konuda icma etmişler ki buradaki nifak dinden çıkaran nifak değildir. Buradaki nifak o zikir geçen şu dört şey kimde varsa halis muhlis münafık olur. O dört şeyi de yaparsa bir kimse Ehl-i Sünnet'in icmasıyla İmam Nevevi Rahimehullah, İbn Recep el-Hanbeli, aynı şekilde Hafız İbn Hacer el-Askalani buradaki nifakın ve daha birçok alim dinden çıkaran nifak olmadığı, küçük nifak oldu. Yani dinden çıkaran büyük nifak değil, bilakis küçük nifak olduğunu ifade ederler. Bir diğer e, tabirle buradaki nifak ameli olan nifaktır, itikadi olan nifak değildir. Anlaşıldı inşallah. Bu konuda Ehl-i Sünnet icma etmişlerdir. Dolayısıyla bir kimse bu huylara sahipse e, ameli olarak münafık olur. Bu huylardan, bu hasletlerden bir tanesi varsa nifaktan bir şube. Bütün bu huyları taşıyorsa bir kimse, o dört huyun hepsini taşıyorsa bu kimse ameli olarak halis muhlis e, ne olur? Münafık olur ama bu onu ne yapmaz? Dinden çıkarmaz. Kafir manasındaki o nifak değildir. Evet, dedik ya dersin başında Ehl-i Sünnet'in icma ettiği bir konu, bir kimse imanla beraber kalbinde nifak taşıyabilir, fısk, fucur taşıyabilir. Yani mümin olmakla beraber facir olabilir, fasık olabilir, nifak bulunabilir. Kıymetli kardeşlerim, münafıkların en temel özelliği, en bariz, en temel özelliği münafıkların aldatıcı olduğu. Yani kandırdıkları, aldatıcı oldukları. En bariz özelliği onlar ne yaparlar? İnsanları aldatırlar. Hatta Allah'ı bile aldatmaya kalkmışlar. Değil mi? Ayet-i kerimede Allah buyurdu ki يُخَادِعُونَ Allah'a, Allah'ı aldattıklarını esasen zannediyorlar. Allah'ı aldatmaya çalışıyorlar. وَهُوَ خَادِعُهُمْ. Oysa ki hakikatte Allah onları aldatıyor. Kıyamet günü kardeşlerim bu münafıklara, özellikle itikadi olan, itikat konusunda münafık olanlara Allah Subhanahu Teala nasıl ki onlar dünyada Allah'ı aldatmaya çalıştılar. Batınlarında küfür ve şirk vardı. Fakat neyi izhar ettiler? İslam'ı izhar ettiler. Böylelikle bir kandırmaca gündeme geldi. Allah Subhanahu Teala da kıyamet günü mümin kullarına nur verecek. Müminler bu nurları ile Sırat Köprüsü'nden geçecekler. Müminler Allah'ın onlara vermiş olduğu nur ile nuruhum beyne eydihim ve beymanihim. Allah mümin kullarına nur verecek. Müminler bu nur ile Sırattan geçecekler. Aynı şekilde Allah subhanahu teala münafıklara da nur verecek. Onlar o nur ile biraz yürüyecekler. Sonra aniden Allah'ın vermiş olduğu o nur sönecek ve münafıklar sırat köprüsünü geçemeyecekler. Dolayısıyla cehenneme yuvarlanacaklar. Ve huve hadi'uhum manası bu. Alimlerimiz bu şekilde tercüme etmişler. Oysa ki Allah onları aldatır manası, Allah kıyamet günü öyle mi? Sırattan geçmeleri için onlara nur verecek. Onlar geçmeye kalkışırken bir anda nurları sönecek, sonra cehenneme yuvarlanacaklar. Resulullah selamu ve afiyet. Kardeşler burası çok önemli. Münafıkların bu huylara, bu hasletlere, bu alışkanlıklara sahip olmasının temel özelliği, yegane sebebi kalplerinde imanın olmaması, kalplerinin katı olması, vallahi ya da kalplerinde imanın nakıs olması. Dolayısıyla burada bizlere bu uyarı, kimin imanı nakıs ise, kimin imanı ne kadar eksik ve nakıs ise, kalbi ne kadar siyah ve katlaşmışsa o kadar çok münafıklara benzer. O kadar çok münafıkların huylarını barındırır. O kadar çok münafıkların yaptıklarını yapar. Kimin de ne kadar imanı güçlüyse, kavi ise bu kimse o kadar münafıkların huylarından, hasletlerinden dolayısıyla uzak kalmış olur. Mesele burada. Onların temel özelliği aldatıyor olmaları. Bunun da altında yatan sebep kalplerinde ya hiç iman yok ya da imanları zayıf, nakıs. Dolayısıyla bir kimsenin yani imanla beraber, mümin olmakla beraber eğer ki kalbi katlaşmışsa, imanı nakıssa bu kimse ne yapar? Münafıklara benzer kesinlikle. Aynı münafıkların yaptığı gibi yalan da söyler, aldatır, namazlarında, ibadetlerinde gevşeklik yapar, söz verir, söze durmaz, kendisine bir şey emanet edilince emanette ihanet eder. Bu kadar basit. Dolayısıyla burada bize çıkartması gereken çok dersler var bu konuda kesinlikle. Onlara benzememek için imanlarımızı kavi tutacağız. Kalplerimizi nurlu, imanlı tutmamız lazım ki münafıklara benzemeyelim. Onların bu huyundan dolayı kardeşlerim İslam dini, dinimiz İslam, Allah subhanahu teala onların yaptıklarını çok çirkin görmüş ve yaptıklarını da dolayı onları ağır bir cezaya, onlar ağır bir cezaya maruz kalacaklarını Allah subhanahu teala ifade etmiştir. Onlar cehennemin değil mi en alt tabakalarında olacaklar. Münafıklar ve onlar gibi olanlar yani. Münafıkların cezası en ağır olacak. Yaptıkları işin çirkin olması hasebiyle Allah subhanahu teala onlara ağır cezalar vereceğini ifade ediyor. Nisa suresi kardeşlerim yüz kırk iki ve yüz kırk üçüncü ayet-i kerimede Allah subhanahu teala onların birkaç vasfından bahsetmişti. Bir daha inşallah değinelim. Neydi onların o vasıfları? Onlar aldatırlar. Yuhadi'un Allah'a. Allah'ı aldatıyorlarsa insanları evliliyetle aldatırlar. Yani bugün de aynı şekilde bu huylara sahip insanlar gerek işlerinde, ticaretlerinde, arkadaşlıklarında, ne bileyim eğitim alanında, her alanda bunları ne yaparlar? İnsanları aldatırlar. İkinci özellikleri neydi? Nisa suresinde namazlarında gevşeklik yaparlar. Namazlarında gevşektirler. Yani genel olarak ibadetlerde, ibadetlerde münafıklar ve onlara benzeyenler ibadet konusunda gevşeklik gösterirler. Diğer bir özellikleri, vasıfları Nisa suresinde geçen yurâûne nâse gösterişte bulunurlar. Yani riya yaparlar. Riyakarlık gösterirler. Yaptıkları amellerde bu namaz olur, ne bileyim oruç olur, Allah muhafaza, infak olur, zekat olur.
hac olur vesaire. Yaptıkları amellerde gösteriş yaparlar, riyakarlık yaparlar. Ve diğer vasıfları la yezkurullaha illa kalila, Allah'a az zikrederler. Genel halleri gaflettir bunların. Genel halleri gaflet. Bir araya geldiklerinde dünyalık işte, dünya işleri, iş, ticaret, ondan sonra evden, arabadan, bu bizim vakamıza. Diğer zaten toplum durumu belli. Bir ara insanlar geldiklerinde ne bileyim geyik muhabbetleri, neuzubillah, bel altı muhabbetler vesaire. Genel halleri münafıkların genel halleridirler. Bunlar Allah'a az zikrederler. Bunun yerine gaflettedirler. Boş konuşurlar. Hep dünyalık, dünya işleri, işte evden, arabadan, ne bileyim ticaretten, siyasetten, boş işlerden konuşurlar. Bir diğer vasıfları muzebzebine, bunlar tereddüt içindedirler. Tereddüt. Yani gel gitleri içindedirler. Yani bunların sabit bir duruşu yok kardeşlerim. Güncel tabirle bunların sabit bir duruşu yok. Toplumda bunların örnekleri çok var. Sosyalist kişiyle beraber oturur, sosyalist olur. Demokrat kişiyle demokrat olur. Ne bileyim Kemalistle oturur, Kemalist olur. Sofi bir adamla tarikat ehli oturur, tarikat ehli olur. Böyle bunların sabit bir duruşu yok. Değil mi? Bu kalemun gibi bulunduğu ortama uyum sağlarlar. Maalesef Müslümanlar içinde de bu var. Hem iç aleminde bir türlü inancı, akidesi sağlam temellere dayanmadığı için bir türlü iç aleminde rahat değildir. Bir o tarafa meyleder, bir bu tarafa meyleder. Manevi anlamda. Fiziki anlamda da aynı şekilde bir o cemaatten, bir bu cemaatten bir türlü kendisine yer bulamıyor. Allah subhanahu teala bizleri bu konuda afiyette kılsın. Allahümme amin. Hadise gelince kardeşlerim, hadiste Allah Resulü onların bazı vasıflarında bulmuştu. Neydi onlar? Konuşunca yalan söylerler münafıklar. Bu kimse gerek evlilik hayatında, ev işlerinde, ondan sonra eşine karşı, işinde, ticaretinde, hasıl kelam çok rahat bir şekilde yalan söyleyebiliyor. Diyelim ki birisinin alacağı varsa onda borcunu ödememek için bin bir türlü yalan söyleyebilir yani. Kendisinde para olduğu halde, o borcunu ödeyebildiği halde alacaklıyı defalarca geri çevirir. Her seferinde bin tane yalan üretebiliyorlar. Böyle münafık tipli, münafık insanlar gerçekten çok var. Evet. Dolayısıyla bunların özelliği yalan söyleme konusunda ekmek peynir gibi bunlar yalan söyler veya ekmek peynir gibi olmasa da yalan söylemeyen bir kimse, yalan söylemek münafıkların bir özelliğidir. Sözünde durmama yine diğer bir özellikleri, gerek iş hayatında, gerek ticaret hayatında, aile hayatında ne yaparlar bu kimseler? Söz verir fakat sözünde durmaz. Randevuleşip fakat randevu yerine gelmez. Filan gün diyelim ki arkadaşıyla, kardeşiyle sözleşip filan gün şurada buluşacağız, şu işi yapacağız, sözleşirler fakat bu kimse ne yapmaz? Sözünde durmaz. Bu münafıkların alametidir ha. Sözleştiğim bir kardeşimle mutlaka sözünde durman lazım. Herhangi bir konuda sözleştim mi? Bu iş konusunda olabilir, ticaret konusunda olabilir, Ne bileyim bir Müslüman kardeşinle bir konuda sözleşmiş olabilirsin. Bir yere gitme, efendime söyleyeyim bir başka mesele hakkında eğer ki sözleştiysen sözünde duracaksın. Bunu yapmadığın takdirde münafıklardan bir haslet, bir huy, bir özellik taşımış oluyorsun. Emanete hadiste geçen اِذَا اُتُمِنَ khane, bunlar emanete ihanet ederler. Eskiden insanlar ne verirdi işte? Emanet olarak kazma, kürek, ondan sonra kılıçtır, kalkandır. Günümüzde ise işte ev verilebiliyor mesela emanet olarak, araba verilebiliyor veya başka bir eşya verilebiliyor. O veya söz olarak mesela söz olarak emanet verebilirsin. Bir kardeşine, bir arkadaşına bir sır verirsin. Dersin ki bu aramızda kalsın. Bu söz sırdır yani emanettir. O kişi ne yapması lazım? O sözü kesinlikle ölünceye kadar yani o söz onunla kabre gitmesi lazım. Özellikle bayanlar bu konuda çok gevşek. Eğer ki bir kimse sana bir söz verdiği zaman emanet olarak o sözü başkasına aktarmayacaksın. Aktardığın an emanete ihanet etmiş olursun. Evet, kadınlar genelde bunu maalesef bu konuda çok zayıflar. Güya sözleşiyorlar. Sır diyorlar işte. O da evet kimseye söylemeyeceğim söz diyor. Hatta söz demesine gerek yok yani. Emanet denildi bitti. Daha artık kimseye söyleyemezsin. Fakat bir de bakarsın ki almış olduğu o sırrı çoktan ağzına kaçırmıştır. Başkasına aktarmıştır. Bu şekilde yaptığı zaman bir kimse emanete ihanet eder. Yine başkasının diyelim ki arabasını aldık. Ne yapmamız lazım? O arabayı kendi malımız gibi kullanmamız lazım. Evet. Eğer ki gavur malı gibi bir eşyayı kullanırsak başkasının eşyasını, olabilir bu bir kalem olabilir, bir silgi olabilir, bir araba olabilir, fark etmez. Bu ne anlama geliyor? Emanete ihanet kapsamına girer. Almış olduğumuz o eşyayı eğer ki kırarsak, zarar verip de verirsek ilahirihi bu emanete ihanet olur. Son olarak kardeşlerim, münafıkların bir özelliği kızdığı zaman diyor ki Allah Resulü İzâ hâseme fecere. Haseme kızdığı zaman, tartıştığı zaman, kavga ettiği zaman fecere yani günah işler. Fütursuzca günah işleyebilir. Normalde özünde iyi birisidir. Yani öyle görünüyor. Fakat kızdığı zaman, işte kavga ettiği zaman birisi tartıştığı zaman artık gözü hiçbir şey görmez. Evet, Müslüm bile olsa var bazı böyle bu huya sahip insanlar. Tartıştığı kardeş artık ne ayet dinler, ne hadis dinler. Bunlar kesinlikle gözü görmez. Kendisi haksız olduğu halde haksız olduğunu asla kabul etmez. Evet, haksız olduğu halde haksız olduğunu asla kabul etmez. Haklı olduğunu ortaya çıkarmak için, haklı olduğunu, olduğunu ortaya koymak için bin bir türlü yalan söyleyebilir yani. Yalancı şahit getirir, yalan söyler. Bunlar hepsi fucurdur. Bunlar hepsi fucurdur. Çünkü Allah buyurdu ki اِذَا خَاسَمَ fecere. Kavga ettiği zaman, tartıştığı zaman fecere, fütursuzca günah işler. Dolayısıyla kendini haklı çıkartmak için her türlü yalana başvurur. Yalan şahit getirir. Bu kendi nefsi için de yapar bunu. Ya da kendi yakını birisi için de yapar.
E, yani kendi yakını için, akrabası için, onu haklı çıkartmak için her türlü yalana, dolana başvurur. Veya cemaati için bunu yapar. Kendi cemaatini haklı çıkartmak için veya kendi hocasını bazen haklı çıkartmak için, illa üste çıkmak için bu kimse her türlü yalanı söyler. Haksız bile olsa kesinlikle haksız olduğunu kabul etmez. Haksız olduğunu kabul etmez. Dolayısıyla ne ayet dinler ne hadis dinler. Yeter ki kendisi veya yakını veya hocası, cemaati haklı çıksın. Bu münafıkların bir özelliğidir. İzâ haseme fecere. Kızdığı zaman, öfkelendiği zaman, tartıştığı zaman fütursuzca facirlik yapar, günah işler. Kardeşlerim, Allah subhanahu teala bizleri muhafaza etsin. Allah subhanahu teala bizlere afiyet versin. Nifaktan, münafıklığın alametlerinden Allah'a sığınırız. Dediğim gibi münafıkların bu huylara sahip olmasının temel sebebi onların imanlarının nakıs olması ya da imanların hiç olmaması, kalplerinin katı olmasından kaynaklı. Bizler de eğer ki e, imanın aslı olmakla beraber eğer ki imanımız zayıfsa, nakıssa, günah ile eğer ki günahlar ile kalplerimiz eğer ki katılaşırsa, siyahlaşırsa, e, dolayısıyla doğal olarak, otomatik olarak münafıkların, münafıklığın hasletleri, huyları özellikle ortaya çıkıyor. Yalan söyleme, sözde durmama, emanete ihanet, ibadetlerde tembellik, Allah'ı az zikretme ilahiri. Nesallallahu selamu ve afiye. Allah'tan selamet ve afiyet dileriz bu konuda. Allah bizleri korusun. Velhamdülillahi Rabbil alemin.